Bak buraya cumaya geliyorsunuz. Cuma'ya gelirken belki birçoğunuza şeytan ne söyledi? Ya işte bu haftada gitme, zaten vakit dar, yemeğini ye. Şimdi gideceksin, geleceksin, koşa koşa vesaire vesaire. Herkese kendine göre nereden yanaşıyorsa şeytan oradan bir şeyler buluyor. Bak buraya getirmemek için şeytan ne kadar vesvese veriyor. Şimdi namaza gelmeyen adamın, cumaya gelmeyen adamın şeytanla bir derdi var mı? Yok ki. Şeytan o adama niye musallat olsun? Zaten adam gelmiyor ki. Şimdi iş yerinde ya yemeğini yiyor, ya sigarasını içiyor, ya da internetten ona buna bakıyor yani. Ama sen cumaya gelene kadar sana neler çektiriyor. Argınsın, üstünü değiştireceksin de, abdest alacaksın da, çorabını değiştireceksin de, gideceksin de, aman yarabbi bak. İşte sabır, buna da sabır gerekiyor. Sabah namazına kalkarken, camiye gelirken, cumaya gelirken, ömür boyu cemaat-i Müslüman Allah'a yapacağımız kullukta sabredeceğiz. Şöyle bir dünya yok. Ya işte belli bir süre namaz kılarız, eğer kıldıktan sonra alışırız, daha gideriz. Vallahi billahi son nefese kadar şeytan ensemizde mi? Ensemizde cemaat-i Müslüman. Onun için sabır etmek demek sadece musibetlere değil, sabretmek demek ibadetlere de sabredeceğiz.